Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün size e, akıllı saat, çocuk akıllı saati e, neden şebeke çekmez ilk taktığım zaman onu anlatacağım. Arkadaşlar bunlar da e, pin kodunu görmüyor bu saatler. Pin kodunu görmediği için o yüzden şebeke ilk takıldığı zaman aktif olmuyor. Eğer ki e, sizin de hattınız çekmezse, şu anda ben de ilk <clears throat> taktığımda hattım çekmedi. Pin kodu vardı. Pin kodunu iptal ettim. Pin kodunu iptal ettiğim zaman hat şu anda çekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada üst tarafta kırmızı şey içinde vardı. O yüzden çekmediği için hani pin kodunu kıramıyor bu, açamıyor. <clears throat> O yüzden e, sim kartınızı başka bir telefona takın. E, pin, e, pin kodunu iptal edin. Pin kodunu iptal ettikten sonra telef- e, saatiniz e, şeye görüşmelere açılacaktır. Saatimiz Avis Smart diye bir marka. Zaten bunların çoğu aynı marka. Hani hepsi merdiven altı üretimi diye düşünüyorum ben. Hepsi birbirinin kopyası sadece. Belki dış tarafı eksikti, şey değişiktir. Hani hepsinin birbirinin kopyası. Ama pahalı cihazlar vardır. Onlar güzeldir ama beş yüz altı yüz lira, dört yüz lira civarındaki cihazların çoğu hepsi aynı. Hani çoğu aynı. Aynı özelliklere sahip. Aynı işi görüyor. Dediğim gibi eğer ki şebeke çekmiyorsa pin kodunu iptal edin. O zaman çekecektir. Çünkü buradan pin kodu açılmıyor. Pin kodu iptal edilmiyor arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.